Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'dayız ve buradaki güncellemeyi öğrendim ne olduğunu. Arkadaşlar öncelikle biliyor musunuz, bilmiyor musunuz diye size göstereceğim. Şimdi şu çantaya basın, yandaki çantaya. Bastığınızda birazcık aşağı inin. Bakın arkadaşlar, maymunun yanında tam kedi var. Kediye basın. Bastıysanız burada çeşitli çeşitli köpek, kedi falan var. Bunlardan bir tanesini alın ve ondan sonra şunu kapatalım. Elinizde kedi ulaşıyor. Bu böyle bir şey yoktu. Yeni geldi, bu güncellemede geldi. Bu arada iki tane güncellememiz var. Bir tanesini gösterdim size. Şimdi ikinci güncelleme için o adaya gitmemiz lazım. O denizli yere gitmemiz lazım. O yüzden bir tane araba alalım. Bu arabayı alalım. Fark etmiyor hangi araba alırsak. Gidelim dümdüz. Neden hızlı gitmiyor ya arkadaşlar? Durun. Durun. Şuradan 55 yazalım. Hı? Ay dur, buradan böyle. Tamam. Şimdi hızlı oldu. Gidelim. Arabayı hızlandırdık. Şimdi dümdüz gidiyoruz bu yoldan. Arkadaşlar bu arada ben öbür videomda kanala abone olup bildirimleri açıp zildirimleri açıp abone olup, yani arkadaşlar like atıp zildirimleri açıp abone olup ve yorum yazan herkes, yani bu dördünü yapan herkesin yorumlara ismini yazsınlar. Roblox isminizi yazın. Ben de arkadaş sistemini kabul ederim. Öyle beraber oyunlar oynarız. Size Roblox'tan yazarım. Yani arkadaşlar benim oynadığım oyunlara girebilirsiniz. Sizinle birlikte oyun oynayabiliriz. Ama sadece bunların dördünü yaparsınız. Ya da yorumlara Roblox ismini yazın. Arkadaşlar bakın şimdi buraya gidelim. Şimdi bu aşağı indiğimizde biliyorsunuz ki şeyler var, gemiler var.
Bakın bu yeni gelen gemi. Büyükmüş korsan gemisi mi bu? Evet. Korsan gemisi geldi. Böyle bakın. Arkadaşlar. Korsan gemisini şu şeyden anlayabiliyoruz. Kuru kafadan. 3 tane şeyi var. Yani bu bir de bu güncelleme gelmiş arkadaşlar. Güncellemelerimiz bu kadardı. Bu kadardı arkadaşlar güncellemelerimiz. Çünkü 2 tane güncelleme gelmiş benim bildiğim. Eğer ben yanlış biliyorsam 2 tane güncelleme gelmedi diyorsanız yorumlara yazın. Bu 2 tane güncelleme gelmedi, üçüncüsü var, dördüncüsü var, beşincisi var diye bana söyleyin. Ben de onları bulup size gösteririm. Arkadaşlar tamam mı? Yorumlara bir şey yazın yani. Ben sizin yorumlarınızı görmeyi istiyorum. Kalp atarım. Yani sizinle Roblox'ta oyunda oynayabiliriz. Roblox'u bilmeyenlere gösterelim. Şimdi ilk önce bu oyundan çıkayım. Arkadaşlar şimdi buna girin. Buradan oyunlar yükleyebiliyorsunuz ya. Roblox bir tane oyun. Onun içinde çeşitli çeşitli oyunlar var. 100 tane falan vardı sanırım. Sonra şey girelim bu yazı yerine. Buraya Roblox yazın. Roblox yazdıysanız bakın arkadaşlar böyle videoyu durdurun. <coughs> Ay birazcık hastayım. Öyle yazın. Durdurun siz, ben çünkü gideceğim. Şuradaki şeye basın arkadaşlar şimdi. Ay ben yanlış şeye bastım. Roblox yazın tamam mı arkadaşlar? Sonra buraya basın. Ondan sonra böyle siyah bir şey olacaktır. Böyle siyah Roblox üstünde yazıyor. Buna buraya basın. Ben çoktan bastığım için yüklenecek o. Ondan sonra buraya basın. Spiel diyor. Sizde de oyna yazıyordur. Eğer tabletiniz Almancaysa. Ben en son buradaydım. Şimdi bakın burada arkadaşlık sistemi var. Buradan arkadaşlık oluyor. Bu arada bakın arkadaşlar buradan mesela bir tane birisi oyuna girdi. Mesela Güney oyuna girdi. Buraya burada bir tane hangi oyuna girdiyse o yazacak. Mesela Brookhaven'a girmiş. Brookhaven'a girdi diye diyecek. Ondan sonra oranın üstüne bastığınızda onun girdiği oyuna giriyorsunuz.
Arkadaşlar. Ondan sonra buradan bakın arkadaşlar, istediğiniz oyuna girebiliyorsunuz. Buraya girdiniz ya. Nereye basacağınızı bilmiyorsanız şuraya basacaksınız. Video çekiyorum. Buraya basacaksınız, yeşil yere. O zaman giriyorsunuz. Oyunlarda kendinizi iyi bilmiyorsanız, yani oyunlar, ben de birçok oyunlarda bilmiyorum. Burada da oyun seçebiliyorsunuz. Mesela Obi, ay durun arkadaşlar, yanlış yazdım. O, B, İ bir parkur obisi. Parkur arkadaşlar, parkur bir şeyleri çekebiliyoruz, videoları. Eğer isminizi yazarsanız tabi. Ya sessiz olun.
Anne.
Video çekiyorum. Aa, arkadaşlar ses yapıyorlar, ben burada video çekiyorum. Neyse. Buradan yani arkadaşlar sonra burayı da göstereceğim, şu aşağısını. Şimdi eğer Robux istiyorsanız yapmanız gereken şeyi göstereceğim. Gelin. Ama burada anneniz ve babanız yanında olması lazım. Başka birileri ama parayla alınıyor. Öncelikle burada oyunları gösterdim. Şuraya basın arkadaşlar. Çıkın buradan. Arkadaşlar buradasınız, tamam mı? Şimdi <laughs> yeni yeni şeyler geldi. Robux dedim. Bu arada böyle Roblox kazanmalı obilere gidiyorsanız onlar yanlış. Onlar sahte, yani size Robux vermiyor. Sonra Robux istiyorsanız şuradaki Robux'a tıklayın.
Hani bunun içine bir şey mi girdi?
Tabii de almayacağım Robux.
Hani ben girdim bana bu işte veriyor.
Şu anda benim 0 Robux'um var. Şimdi bakın arkadaşlar, burada Robux'lar var ama tabii ki de anneniz babanız olmadan almayın. Burada 80.000 Robux, 400.000 Robux, 80 Robux, 40 Robux. Buradan öyle onları alabiliyorsunuz. Bunlar da aylık para mı veriyorsunuz? Ama bunun fiyatı çokmuş. Bu mesela <coughs> 12 euro, 6 euro. Bunu en son almıştım. Ben bunu en son aldım. 6 euroluk.
Sonra buradan yani alabiliyorsunuz. Robux'un üstüne basarsam alabiliyorum. Çünkü ben daha önce aldım. Ama bu tablette almadım tabii. Başka tablet. Robux satın al basıyor arkadaşlar. Buradan para gerekiyor. Gerçek para yani. Robux'un bir parası yok. Roblox'un bir parası yok. Roblox demiyorum bu arada. Bu şeylerin adı Robux. Burada yazıyor. Sonra buradan Robux aldıktan sonra buradan çıkın. Buradaki avatara basın. Şuradaki. Basın arkadaşlar. Bastıysanız. Şimdi sizin mesela 400.000 Robux'unuz var burada. Şimdi buradan ama paranız yetmesi lazım. Mesela bu yetiyor paranıza, bu, bu, bu falan. Ama burada şey Robux'unuz kalır. O 100 Robux'unuz kalır bence. Ben en son bu saçı almıştım. Çok tatlış değil mi? 85 Robux lazım bunun için. Ben Robux'umu verdim tabii ki. Buradan 100 falan alıyorsunuz. Bakın arkadaşlar 400.000 Robux'ta 100 Robux'a 400.000 Robux alırsınız. Toplamda kaç tane oluyor? 300.000 Robux'unuz kalıyor sanırım. Yanlış hesaplama yaptıysam da yorumlara yazabilirsiniz. Sonra buradan 100 falan alabiliyorsunuz arkadaşlar bakın. Ben bunu almadım şu anda. Bu arada bir şey almayı istiyorsunuz. Mesela bunu almayı istiyorsunuz. Niye çıkmadı? Ha. Arkadaşlar. Buraya basıp burada bir şey çıkacaktır. Ama aileniz olmadan yapmayın bunu. Size birazcık öğretsinler. Çünkü benim şimdi Robux'um olmadığı için alamıyorum. Buradan bir şeyler alabiliyorsunuz. Bu arada benim kuzenim bilmiyormuş. Onun için de bu videoyu yapıyorum. Belki bazıları da bilmiyordur diye yapıyorum. Buradan arkadaşlar kafa, vücut falan yazıyor. Böyleydi arkadaşlar. Burada da en iyileri mi? Ha, burada da popüler oyunlar, en popüler oyunlar var. Bunları herkes bilmiş. Buradan da oyuna girebiliyorsunuz sanırım. Değişik bir oyunlarmış. Yine geldin mi? Ne yapıyor? Terledin mi yine? Yine anaokulundan gelmiş.
Ama abla bir şey diyeceğim.
Burada? Hı?
Bizim okula Fener'de giriliyormuş. Galatasaraylı üstünde değil.
Niye? Kim dedi?
Çünkü benim öğretmenim Fener'de olduğu için.
Nasıl anne? Yine Almanların Fenerli falan, Galatasaray falan yok. Neyse Güney. <laughs>
Galatasaray sevmiyorlar.
Onlar biliyor ki Galatasaraylıları. Ben giyindim diye was ist das mı dediler? Ne dediler?
Hayır ama Türkçe konuşuyorum. Benim var benim.
Ha, o mu Fenerli?
Hı?
Ha, o olabilir, Türk. Ne dedi?
Ama bir de bana Fener şeyi giydirecekmiş.
Ülkü deme. Ülkü.
Hayır hayır. Şöyle şaplı şuraya şöyle hani şey vardı ya.
Ha, o mu? Onu ben de biliyorum. O Fenerli miymiş?
Aha.
Sana Fener forması giydirdi.
Bir de babam bana Fenerli şunu al. Fener forması almamış diyor. Hayatta almaz babam ona. Hayır.
O sana şaka yapmış.
Aha.
Şaka yapmış sana. Neden zorla giydik? Sen istemediğin bir şey giymeyin. O senin miydi? Nereden aldın lan? Ha.
Ha ama ben şeyden almıştım.
Bundan mı?
Aha.
Tamam. Hadi yemeğini. Arkadaşlar şey kaybolmuş. Burada şifremi görüyorsunuz ama arkadaşlar nasıl yapacağız? Şifremi görüyorsunuz. Şifremi görecekler. Ne yapacağım?
<laughs> Yakalandın.
Şimdi. <laughs> Görmediler. Görmediniz arkadaşlar. Ama hafızamızdan silin. Şimdi en iyileri gösterdim. Bağlana bastığınızda burada siz kendiniz grup açabiliyorsunuz ya da birisinin grubuna girebiliyorsunuz. Ben şimdi Lami'nin, yani bir tane YouTuber'ın grubuna girmek istiyorum. Burada Roblox'u tanıtıyorum yine. Ayşe Ada'nın kulüp şeyine girmişim. Bakın arkadaşlar, burada çok gruplara girmişim ben. Bu iki tane YouTuber da Almanca konuşuyor. Sadece bunlar Almanca konuşuyor yani. Arkadaşlar ay gruplar.
Hepsi Almanca konuşuyorlardı.
Hayır. Bak Babi oyunda ya da onun grubuna girdim.
Baba oyundanın mı?
Evet, Babi'yi sevenler kulübü yazmış.
Babi seviyorlar herhalde.
Daha fazla grubu basabiliyorsunuz. Burada merhaba, ben sana arkadaşlık siteyi göndereceğim. Kabul eder misin lütfen?
Asla ben yalnız bırakamam. Söz lütfen isteğimi kabul et. Hemen hem senin grubuna katıldım please demiş. Lütfen demiş. Arıgiller demiş. Burada dur. Hüseyin 44 demiş. Bunu Ece abla ne olur isteğim kabul et demiş. <laughs> Bunu 2000 Oha bugün yazmış. Bugün yazmış. Bunu like atıyorum.
Abla.
Atıyorum yazmış. Güney yapma, şu anda şeyim yok. Oha ne yaptım? Ben böyle mavi her yeri mavi yaptım. Neyse arkadaşlar böyleydi. Neden ben her yeri mavi yaptım?
Bilmiyorum.
Her tekrarımda çözülmüyor. Neyse daha fazla gruba bastığınızda da
Şey şümüğünü mü karıştırdın?
hayır, burnumun ucunda bir şey var.
Ben sürdüm lan.
Hayır çıkmıyor ama. Sinir oluyorum ama. Bakın arkadaşlar burada bunların grubuna girebiliyorsunuz.
Ben bataklık oyununu bulmuştum. Sen yazdın ya.
Bu kim? Bu kim?
Ferit.
Bu! O Minecraft'taki mi?
Hayır abla, Roblox'ta oynuyor.
<laughs>
Ferit.
Samet Reis yazıyor. Samet Reis 34 hayranları. Gruba buradan katıla bastığınızda onun grubuna girdiniz. Bakın gruba katılım başlatıldı.
Ama tarihte var onda.
Ne?
O Ferit.
Ha arkadaşlar bakın şimdi ben Samet Reis'in grubundayım. Abi grubu yeni katıldım demiş. Bugün demiş bunları. Herkes bugün diyor. Bu da hashtag hashtag yazmış. Abi sen muhtemelen beni tanımıyorsun ama senin hayranınım. Abi gülersen gider gelsin. Ne diyor hiçbir şey anlamadım. Bu gerçek değil. Gerçek grubu Taş Official. Tamam. Selam balım. Ne diyor? Profilimde çıkan ilk grubum, katılır mısın? Tamam, senin grubun neredeymiş? Katılalım bir bakayım. Arkadaşlar eğer sizin de grubunuz varsa grubunuzun ismini söyleyin. Ben de sizin grubunuzu gireyim. Oh.
Güney bana oyuncak attı arkadaşlar. Onu verdim Güney'e. Böyle arkadaşlar. Favorilerde bu. Aa, Murder Mystery. Eğer katil kim oynamamı istiyorsanız yorumları yazın. Yani hangi oyunu oynamamı yazın yani. Arkadaşlar tamam mı? Her şeyi yorumlara yazın. <laughs> Ne yapıyorum be Güney? Tamam arkadaşlar. Burayı da gösterdim size. Hala anlamadıysanız yani artık ben onu size anlatamam. Elimden geleni söyledim. Arkadaşlar Güney oyuncak atacağım derken benim üstüme atın. Ah. Güney, Güney, Güney. Güney gıdıklandım. Şurayı da daha fazlayı da göstereceğim. Aa, kafama atıyor arkadaşlar. Güney lütfen atma, kafam ağrıyor. Arkadaşlar bakın burada da ayarlar var, mesajlar var, yardım ve güvenlik var, hızlı giriş var, hakkında var, envanter var, mesajlar, oluştur blok, ayarlar var, onu söyledim. Pazar yeri, premium profil, arkadaşlar gruplar, arkadaşlar burada yazıyor. Gruplar yazıyor. Mesela ben buradan ayarlara gireyim. Burada ne ayarlar var? Hesap bilgileri var. Ve buradan hesabınızı mı görebiliyorsunuz? Hesap bilgileri. Ha, bebeğin e-post adresi diyor. Ay. Ay. Buradan cinsiyetinizi ayarlayabiliyorsunuz. Buradan. Benim her yerimi gördünüz şu anda. Ama şifremi göremezsiniz bu arada. Şifrelerden bıktın mı? Şifremi göremiyorsunuz iyi ki arkadaşlar. Şifremi söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi? Neyse. Buradan 17. Nisan'da doğdum. 2015'te doğdum. Şimdi kaç yaşındayım? <coughs> 2015'te doğdum. 17. Nisan'da. Şu anda kaç yaşındayım? Yorumlara yazın.
<gasps> Avusturya'dayım. Evet, Türkçe açık diyor. Tema açık, dil açık, hesap konumu açık. Avusturya'dayım arkadaşlar. Doğum günüm açık. Cinsiyet isteğe bağlı. Buradan cinsiyetinizi değiştirebiliyorsunuz. Mesela erkek istediniz, erkeke basın. Mesela buraya 2019 istediniz. Bunun üstüne basıp seçebilirsiniz. Bunlar hep böyle. Arkadaşlar. Mesajlara giriyoruz. Burada arkadaşlarınızla konuşabiliyorsunuz Roblox'ta. Aa, burada değilmiş o. Haber. Haber. Mayıs'ta çıktı demiş bunu 2014'te. Ne bu? Abi bu iş. Şimdi ben bunu nasıl Türkçe'ye çevireyim? Welcome to Roblox. Hello and welcome to Roblox. A platform for people of over the world to contact share. Ay arkadaşlar, burayı çok yapmıyorum. Share experience and expert yazıyor. Arkadaşlar bu kadar okuyabiliyorum. İngilizcem çok yok. Gönderilen kutusu yok. Haber. Arşiv. Arşiv yazıyor. Alışveriş mi demek istedim? <laughs> Böyle arkadaşlar. Buranın hepsini gösteremem çünkü videom çok uzun olur. Siz oraya kendiniz bakın yani. Bakın arkadaşlar burada. Buradan da illa böyle kaç tane arkadaşım var diye saymanıza gerek yok. Burada arkadaşlarınızın sayısı yazıyor. Bakın burada benim 33 tane arkadaşım var. Bu ne ya? Ha, burada arkadaşlarım görünüyor. Ah, arkadaşlarım. Okul arkadaşlarım da var burada. Mesela bu okul arkadaşlarım bunlar. Okul arkadaşım derken onların okul arkadaşım bu. İsmi Zoella. Burada arkadaşım var. Burada. Bu arada iki tane hesap onun. Şöyle bu. Beyazlığının ve bu. Bunun bir tane hesabı var. Bunun da iki tane. Çünkü bunun telefonu işte. 33 tane arkadaşım var. Oraya nereden girdim? Şuraya basarak girdim. Evet. Arkadaşlar böyleydi. İstediğiniz oyuna girebilirsiniz. Yani size burada şeyleri göstereyim. Bu arada şu zil buraya bastığınızda böyle sohbet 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 çıkıyor. Bunlarla mesela ben birisinin sohbetine girdim. Tamam arkadaşlar.
Bakın buradan birilerine şey diyebiliyorsunuz ama eğer yazarsanız hashtag çıkıyor değil mi? Bakın hashtag hashtag çıkıyor. Bunu şey yapmıyor ama her yazarsınız çıkıyor. Bazı şeyler çıkmayabilir Roblox'ta, öyle bir sakıncası yok var. O da çok şey, yani onu hiç sevmiyorum. Burada herkesle konuşabiliyorsunuz arkadaşlar. İsleana. Bunu ne zaman dedin? Yes yani. Hay yazalım. Merhaba demek. Oha, bunu 17. Mayıs'ta çekmiş 2024'te. Arkadaşlar ben bu videonun sonuna gelmek istiyorum. Bu ne? Mine. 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 Bu da 19. Mayıs'ta çekmiş. Mira hı Mine. Dur ben mi arayayım? Ben ona bir şey diyeceğim ama size göstermeyi istemiyorum. Burada videoyu sonlandırmak istiyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Videomuzu aşağıdan like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videolardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.